Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kup bardaklarda çilekli mangilo tatlısı yapacağız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem dondurma tadı hem sütlaç tadı, akışkan kıvamlı mangilo tatlısı yapacağız arkadaşlar. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle bir paket krem şantimizi bir kabımıza boşaltıyorum. Üzerine bir su bardağı sütümüzü ekliyorum. Krem şantimiz koyulaşana kadar çırpacağım. Krem şantimiz koyulaştıktan sonra dolabımıza kaldıracağım. Daha da koyu bir kıvam almasını sağlayacağız. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Hemen dolabımıza kaldırıyorum. Hemen bir tenceremize 1,5 litre süt ekliyorum. 7,5 su bardağı süt kullandım. Bir su bardağı dolusu şeker ilave ediyorum. Bir adet yumurta sarısı. Şeker ve yumurta sarımız hafif eriyene kadar bir çırpıcı yardımıyla karıştıracağım. Yumurta sarısı kullandığımız için tenceremizi ocağımıza almadan mutlaka bu işlemi yapalım. Daha sonra üzerine 2 yemek kaşığı dolusu nişasta ekleyeceğim. 4 yemek kaşığı dolusu da un kullanacağım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpacağım. İyice çırptıktan sonra tenceremizi ocağımıza alacağım. Sürekli karıştıra karıştıra muhallebimiz koyu bir kıvam alana kadar pişireceğiz. Zaten çabuk koyulaşacaktır arkadaşlar. Mutlaka karıştırma işlemini yapın. Yoksa dibine tutacaktır. Koyulaştıktan sonra hemen üzerine bir paket şekerli vanilya ekleyeceğim. Koyu bir kıvam aldı. Şekerli vanilyamız eriyene kadar karıştıracağım. Koyulaştıktan sonra ocağımızdan indirelim. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı kullanacağım. Tereyağımız eriyene kadar karıştıralım. Tereyağımız eridikten sonra hemen bir köşeye alıp soğumaya bırakalım. Soğuk olması gerekiyor mutlaka. Muhallebimiz soğurken biz de hemen 2 paket dolusu burçak bisküvi kullanacağım. El rondosunda bisküvilerimizi çekeceğim. Çok da un olmasın, hafif böyle diri kalsın arkadaşlar. Büyük robotlarınız varsa da onu tek seferde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde el rondom vardı, onu kullandım. Hemen bir kabımıza boşaltıyorum. Diğer bisküvilerimizi de aynı şekilde yapacağım.
Aynı şekilde çekiyorum. Evet arkadaşlar, hemen burada oğlum bana yardım ediyor. Çok meraklı. Anne ben çekeyim dedi. Gayet de güzel, başarılı bir şekilde yaptı. Hemen olmamış dedim, bir daha çekti. Hemen kabımıza boşalttım. Böyle 15 adet veya 10 adet çilek kullandım. 3'e böldüm çileğimizi. Bir tanesi elimden kaçtı. Evet arkadaşlar, muhallebimizin üzeri kabuk tutmuş. Ben hemen o kabuğu eritmem gerekiyor. Elimde bir çırpıcı yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpacağım. Yani blender veya mikser hangisi varsa onlardan birini kullanabilirsiniz. Hemen üzerine bir paket dolusu krema ekleyeceğim. Kremamızı da azar azar ilave ettim. Daha sonra tamamını boşaltıyorum. Kremayı tamamen muhallebimize yedirelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpacağım. Gerçekten arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Böyle akışkan bir kıvamda, ne koyu oluyor ne akışkan oluyor kup bardaklara kattığınız zaman. Ve krem şantimizi de azar azar ilave ederek kremamıza yedireceğim. Krema veya muhallebi arkadaşlar. Ben genelde hep böyle akşamlar yaptığım için ses olmasın diye, ses gitmesin diye elimde çırpıyorum. Biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Diğer kalan krem şantimizin de tamamını boşaltıyorum. Ve kremamızı iyice yediriyorum. Siz daha koyu istiyorsanız arkadaşlar un miktarını artırabilirsiniz. Burada çok hemen robotumu kullandım. Baktım çok koyu olmuş. Biraz da içinde pütürcükler vardı. Onların tamamen erimesi için gayet de akışkan bir kıvam oldu. Burada da sıçradı. Hemen 9 adet kup bardak kullandım. Bir yemek kaşığı bisküvimizden ekliyorum. Hemen üzerine çilek dilimleri yerleştireceğim arkadaşlar. 4 veya 5 adet çilek alıyor ince dilimler halinde. Ben gerçekten burada yaparken çileğin şeklinin ortaya çıkmasını düşünüyordum ki ne yazık ki çileklerim yok oldu. Ortasına çilek kattım. Hemen kremamızdan bir kepçe yardımıyla katıyorum.
Bütün kup bardaklarımızı aynı şekilde yapacağım. Hatta kremam biraz arttı. 5 bardağı da küçük bir petibör bisküvi ve muzlu yaptım. Onları da eşit şekilde yaptıktan sonra üzerine geri kalan bisküvimizden ekliyorum. Hiçbir şekilde dibe çökme olmuyor arkadaşlar. Sadece akışkan bir kıvamda oluyor ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Böyle yerken dondurma tadı alıyorsunuz. Böyle değişik bir tadı var. Yani sütlaç da desem olmuyor. Yani dondurma gibi. Üzerine de çileklerden yerleştirdim. Ve servise hazır arkadaşlar. Diğer kupa bardaklarımızın üzerine muzla ve petibör bisküvi ve çilekle süsledim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın. Allah'a emanet olun.